Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Bir haftaya daha başlıyoruz. Haftamız güzel geçsin inşallah. Evet, Başak Burçları için kapattım. Başak ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar için. Ee, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili Başaklar. Şimdi parasal anlamda güçleneceksiniz. Yani e, parasal anlamda bir güç ya da işte e, bir tanınırlık, bir e, öne çıkma gibi bir durumunuz olabilir. Bu da size e, para getirebilir. Yani atıyorum bir mesleğiniz var. O mesleğinizde atıyorum bir örnek veriyorum daha doğrusu bir avukatsınız. Ee, öyle bir başarılı bir dava ya da öyle bir hani e, göz önüne çıkacak bir e, olay yaşarsınız ki işinizle ilgili herkes sizi tercih edecek. Yani e, ya da yapmak istediğiniz neyse ya da hayatta yaptığınız konu neyse, uğraştığınız neyse böyle bir durum da olabilir. Yani e, daha görünür olmak, daha tercih edilmek de bir meslek sahibi ya da bir iş yapıyorsanız o e, tabii ki size talebi arttıracak ve bu da dolaylı olarak yol, ay yol diyorum pardon, para getirecek. E, ya da dediğim gibi iyi bir para elinize geçiyor, beklediğiniz bir para. Bu da sizi kuvvetlendirecek. E, bunun için e, devamlı bir koşturma içerisinde olacaksınız. Bu durum neyse. Yani bir para geçecek mesela elinize. İşte gidip geleceksiniz, imza atacaksınız, bir şey yapacaksınız ya da işte bunun için uğraşıyor olacaksınız. Önceden beri gelen bir şey de olabilir. Ya da işte mesleğinizle ilgili birileriyle konuşup bağlantı kuracaksınız. Birileri sizi tercih edecek. Görüşmeler yapacaksınız. Yollarınız var yani. Küçük küçük kendi bünyenizde yollarınız var. Ee, bazılarınız böyle e, yurt dışıyla bağlantısı varsa ya da bu bununla ilgili bir yurt dışı e, şeyi de gözükebilir ileriki yıllarda, ileriki zamanlarda. E, bu hemen olmasa da ama şu anda bulunduğunuz çevrede böyle bir tanınırlık, görünürlük gibi bir durumunuz var. Büyük başarı elde edeceksiniz kısacası. E, yani göz önüne çıkıyorsunuz. Kalabalıklar içinde e, göz önünde olan siz olacaksınız. Başaklar pek göz önünde olmayı aslında severler de, sevmezler de. Ben de tam e, anlatamadım. Yani Sevmiyormuş gibi yapıyor olabilirler ama seviyor da olabilirler. Yani böyle bir hani böyle direkt böyle atıl atılma gibi olmaz da hani istemem <laughs> yan cebime durumu olabilir. Yani bir çünkü bir Başak e, Başak burçları genel söylüyorum, bu asla herkes için geçerli değil, lütfen yanlış anlamayın. Ama genel bir bilgi. Şimdi bir Başak, e, Başak Burcu'ndan önceki burcumuz Aslan Burcu. Yani Başak biraz Aslan'ın o egosuna e, sahip olabilir. Yani o e, Aslan'ın o ego, o kibir, yani biraz da zaten soğuk görünür Başaklar. E, farkına varmışsınızdır belki. Yani böyle öyle olmayanları da vardır ama biraz böyle hani yok ya ben mütevazi falan deyip ama şey olabilir, içinde fırtınalar kopuyor olabilir. Zaten değişken bir burç. Öyle olmaması imkansız. Ee, ha evet, hani bir başağında böyle çok şaşatafatlı giyindiğini ya da işte e, renkli cafcaflı renkler giydiğini pek göremezsiniz. Hani bu mütevazılıksa bu anlamda evet okeyiz ama genelde e, sanki şey böyle e, nasıl söyleyeyim? Yani böyle istemiyorum ama falan durumu olabilir <laughs> yani bir başakta. Ama bu sefer isteseniz de istemeseniz de istiyor olma ihtimaliniz de var. Uğraştığınız bir konuysa zaten istiyor oluyorsunuzdur. Ya da bir mesleğiniz varsa o daha daha başarılı olmak istiyorsunuz. Tabii ki önüne çıkmak isteyeceksiniz. Kendi çevrenizdeki insanların dışında, aynı mesleği yapanların dışında. Ama böyle e, göz önüne çıkacaksınız. Yani sizin bir başarınız var. Zaten sizin ayınız Eylül ayı, belki bu anlamda böyle küçük tohumlar ekilecek ya da önceden e, böyle küçük küçük belirtiler varsa, tohumlar ekilmişse bu ayda ortaya çıkacak. E, böyle bir durum var ama paralanacağınız anlamına geliyor bu. Yani maddi güç elde edeceksiniz. E, yeter ki şöyle bir şey yapmayın. E, çekingen davranmayın. Yani Başaklar bunu yapabiliyor bazen. Böyle çekingen davranmak, işte e, her şeyin altında e, buzağı aramak mıdır? Böyle bir şey var ya. Hani her şeyden şüphelenmek. İşte bu, bu beni şey yapıyor ama doğru mu söylüyor ya da şey mi? Yani, yani diyorum ya, Başaklar öyledir ya. Bir bir şüphe, bir kuşku. Başakların zaten duruşundan anlarsınız. Bir ara böyle dalar dalar bir şey düşünür. Kafada bir yani e, hep mantık insanıdır. Ayakları yere sağlam bastığı için. Yani burada bir şeyler elde ederseniz ya da bir teklif alın. Ya birisi size diyebilir ki ben işte gel bak şu senin şu şeyi beğendi, seninle çalışmak istiyor.
Tereddüt etmeden gidin ya da en azından gidin konuşun. Tabii karar verip vermemek size kalmış. Ama gözle görülür hale geleceksiniz. Ne yaparsanız yapın yani bunda. Burada bir başarı elde ediyorsunuz. Hani belki aile içinde kıymet bilinmiyorsa yapıyorsunuz, ev hanımısınız, uğraşıyorum ama işte kıymetim bilinmiyor bilmem ne diyorsa belki aile içinde de insanlar sizin kıymetinizi bilmeye başlayacak. Bu da olabilir. Böyle bir bu, bu, bu arada size böyle bir şey var ama bu daha çok bana bak para getirecek bir konu gibi geldi. Ee, sanki böyle yurt dışı, dediğim gibi yurt dışında bir okuma, yurt dışında bir bağlantı veya işte ee, belki bazılarınız çok istekli değilsiniz ama öyle bir şey ol, ol, olacak ki, olabilir ki diyeyim <laughs> Allah'ın izniyle. Yani böyle oradan bile teklif alabilir ya da işte gitmek istiyorsunuz, maddi gücünüz çok e, şey değil, e, imkanınız yok. İşte o görünürlük, o gelen paralarla böyle bir sivrileceksiniz yani başarı sizi bekliyor ama içinizde de hep bir sıkıntı var ya, diyorum ya, siz bu içinizdeki sıkıntıyı, kasveti, e, mutsuzluğu bırakmanız gerekiyor. Yani maalesef Başakların böyle bir genel özelliği var. Yani bir hep bir karamsar. Çünkü şeyi düşünür o. İşte yarın ne olacak, bu olacak mı, bu böyle. Yani biraz hayatı akışına bırakın. Böyle yaparak çünkü birile, çevrenizdeki birilerini de e, rahatsız ediyorsunuz, frenliyorsunuz, e, böyle e, eleştiriyorsunuz, küçümsüyor olabilirsiniz. Mesela çocuğunuza işte yapamadın mı sen, işte şunu şöyle yapsan böyle olur, daha iyi olmaz mı yani senin için falan. Hani o çocuk şeyle bakmıyorsunuz belki de. Yani mantığınız devrede olduğu için, çok duygularınız devrede olmadığı için hani okusun, çalışsın, başarsın, bir yere gelsin falan. Ama işte bir çocukta da hani sevgide, gerçi her türlü ilişkide sevgi bence kesinlikle öncelikli. Hani sevmeden, çocuğunuza sevginizi göstermeden çocuğunuzdan bence ne başarı bekleyin ne bir şey. Ha, vardır belki öyle çocuklar fıtratı gereği yani e, belki siz Başaksınız, çocuğunuz da Başak. E, tamam, o e, mantık mantık gidersiniz. Ama duygu e, ağırlığı olan bir çocukta bunu yapamazsınız. Yani çocuk sizden korkudan, sizin baskınızdan bir şeyleri yapıyormuş gibi görünür. Sonra ileride bu patlar. Yani böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Ee, bazılarınızda şöyle bir durum oluşabilir. İşte baskıcı olanlarla ilgili sanki böyle belki de hani çocuklarınız varsa çocuklarınızdan bir tanesi böyle uzaklaşıyor olabilir, size uzaklaşmak istiyor olabilir. O baskıcı tavrınızdan ya da işte e, eleştirinizden, işte ne bileyim işte komşunun kızı böyle, komşunun çocuğu böyle, o, o okudu, bu bilmem ne yaptı falan vardır ya böyle kıyaslama. Ee, Onlar o, sizinki bu. Ona göre davranın. Eğer böyle yapan arkadaşlar varsa, ama gerçekten güzel fırsatlar var. Lütfen bunları kaçırmayın. Değerlendirin, kuşkuyu, şüpheyi, kuruntuyu bir kenara bırakın. Herkesten şüpheleniyorsunuz ya. Herkesten böyle şüpheleniyorsunuz. Genel özelliğiniz ama bu dönem daha böyle sanki böyle güzel bir şey ya, güzel bir şey. Bir teklif var, bir şey var ortada. Ee, ama böyle kuşkucu tavrınızda biraz e, şey, bu e, hatta bazılarınız bu obsesif duruma bile gelebilir yani. Bunu bu kadar düşünmekten düşünmek. Bu sefer de fırsatlar kaçar ya. Bu sefer ay niye nasıl kaçırdım ya, ben bir daha bulabilecek miyim? Şöyle böyle diyebilirsiniz. Gerçekten bazen bazı şeyler de fırsatlar da kaçınca gelmiyor. Herhalde e, yani tabii ki araştırılacak, ona göre girişilecek bir şey ama Allah da fırsatı veriyor ya. Kendini, aklını, mantığını kullan, şey yap ama kuruntuları bir kenara bırak. Ee, bir de bir konuda böyle kendinizi kapatmışsınız. Sanki e, size bir şeyler söylenmeye çalışıyor ya da işte sizi, size e, bir ipucu veriliyor. Birinin bir sıkıntısı var. Hiç o konuda ı-ı, kapatmışsınız kendinizi sevgili Başaklar. Ee, biraz bencilleşmiş olabilirsiniz sanki. Güzel küçük küçük böyle paralar var size gelecek olan. Altılı bir zamanda sevineceksiniz ve daha böyle e, ayrı, bu dediğim şeyin dışında ayrıca bir altılı bir zamanda güzel bir haber e, ulaşıyor size. Bu haberle birlikte yol yapacaksınız. Yani böyle uzun bir yol değil, e, yakın bir yol yapacaksınız. Hani mesela atıyorum birisi sizi aradı, gel, atıyorum çalışmıyorsunuz. Aradı işte böyle böyle iş başvurunuz e, onaylandı, gelebilir misiniz? Pat diye gideceksiniz ya da başka bir şey. E, çözülmesi gereken bir işiniz var. Hadi gel, tamam o işin halloldu, gel, gel imza at falan ya da böyle bir durum olabilir. Yani ben hemen gidip gireceksiniz o telefonla, sırf o işi halledebilmek için çıkıyorsunuz halinizden. Küçük küçük güzel paralar var ama bu dönemde şuna dikkat edin. E, ak, aks, e, aksilik, e, küçük kazalar, işte e, ne bileyim Ee, bir çarpma falan, işte arabayla ilgili bir sorun olabilir. Belki arabanın bakımı gerekebilir. Araba sizi yarı yolda bırakabilir. Ee, ve sizin sanki e, böyle o alacağınız güzel küçük küçük paralarda e, böyle çok sıkışmış olan arkadaşlar için söylüyorum. O kadar rahatlatacak ki sizi, böyle hiç ummadığınız yerlerden gelecek olabilir bu paralar. Yani evliyseniz eşinizin hani maaşına zam gelir, artı bir şey gelir eve. Size bu katkıda bulunur. Yani küçük küçük güzel gelen paralar var. Bir şeyinizi çaldırdıysanız, ne bileyim bir yerde bir İşte bir yerde cüzdanınızı düşün, düşürdünüz, size geri gelebilir. Telefonunuzu unuttunuz, geri gelebilir. Böyle durumlar da var. Yani belki hani bu telefon böyle bir, bir şeyden dolayıdır, bilmiyorum. Hani e, nasıl olur bilmiyorum telefonda da. <laughs> Bir şekilde size mi ulaşılır, ne olur bilmiyorum. Böyle bir durum da olabilir. Sanki böyle güzel, temiz haberler var, küçük küçük paralar var, güzel göz aydınları da var. En güzeli de o görünür olmakla ilgili önünüzde öyle bir e, zaman var. Bunu bilin. Yeter ki kapatmayın kendinizi. Yani böyle hayata böyle e, sadece tek yönden bakmayın. E, ufak ufak ayrıntıyla uğraşırken genel şeyi kaçırmayın. Detay, detaylarla boğulmayın detaylarda. E, ve bu kadar herkese karşı şüpheci, e, güvensiz davranmayın ya. Ya gerçekten Başakların böyle bir genel itibariyle böyle bir özellikleri var. Ben gözlemlerime dayanarak da söylüyorum bunu. Çevremdeki insanlarla ilgili de söylüyorum. Evet, bu burcun böyle de bir özelliği var. Gerçekten biraz yorucu oluyorlar. Yani bu bir başak kadının bir başak erkeği biraz yorabilir insanı. Ee, hatta başak erkeği biraz fazla her şeye de karışabilir. Böyle bir özelliği vardır. Ee, biraz rahat bırakın. Kendinize en başta, kendinize yazık. Kendinizi sonra etrafınızdakilere. Ya birazcık tevekküllü olun. Evet, doğru söyledim. En doğrusu bu. Tevekküllü olun ya. İşte, işte ben e, evden çıkıyorum, onu kapattım, işte elektriği kapattım, ocağı kapattım, şunu kapattım, kapımı kilitliyorum, duamı edip gidiyorum deyip çıkın ve dışarısıyla ya da konunuz neyse, niçin çıktıysanız onunla ilgilenin. Ama böyle kapıyı kilitleyip işte o, orayı kapatıp burayı kapatıp işte acaba girer mi ya, işte bir hırsız falan olur mu ya, girer mi der ve bir başağın başına da gelir yani. Gerçekten böyle bir huyları da var. Böyle bir e, yaşadıkları durumlar da var. Yani e, hep aksiliklerle karşılaşır bir başak ya da aldığı bir ürün hep defolu çıkar o kadar bakmasına rağmen. Neyse, genel özellik bunlar ama e, kızmayın başaklar bana. Bu yapacak bir şey yok. Bir başaksanız genel itibariyle böylesiniz. Ha, hiç olmayanlar da vardır. Harika, haritasında başka e, şeyler etkilidir. Başka yerleşimler etkilidir mutlaka. Ee, size söyleyeceğim e, ilk başta kendinizi yormayın, sonra çevrenizdekileri, bir de fırsatları lütfen kaçırmayın. Güzel fırsatlar var önünüzde çıkacak olan. Ee, Tabii ki güvenmediğiniz birileriyle bir şey yapmayın ya da güvenmediğiniz birilerine e, birilerine bir kağıdı bir şey imzalamayın. O anlamda söylemiyorum. Ama fırsat verin. Yani yapmadan önce acaba, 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 acaba demeyin sevgili Başaklar. İnşallah güzel bir hafta olsun sizin için. E, hanenizde de güzellikler var. Dediğim gibi parayla ilgili sıkışmışlığınız olabilir. Ufak ufak böyle paralar geçip biraz olsa sizi rahatlatacak. Ee, sevgili Başaklar, umarım tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Çok uzattım galiba. Bay bay.